Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in beş yüz yetmiş beşinci hadisi şerifine geldik. İbn Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Kâle eheze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bimenkibi fekâle kun fid dünya keenneke garibun ev abiru sebil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, omuzumdan tuttu ve dedi ki dünyada garip gibi ol ya da bir yolcu gibi davran. Yani ya bir e, garip gibi ol dünyada ya da bir yolcu gibi davran. Bir yolcuyu mesela gördünüz. Elinde ne olur? Ya bir bileti olur, ya bir ufak bir çantası olur. Dünyada bu şekilde öbür tarafa göçecekmiş gibi her an hazır, bileti kesilmiş bir şekilde olmalı Müslüman. Keşke öyle olabilsek. Ve kâne İbn Ömer radıyallahu anhuma yekul İzâ emseyte felâ tentaziri sabâha. İbn Ömer diyor ki bu hadisi rivayet ettikten sonra akşamladığın zaman sabahı bekleme. Hadisi rivayet ettiği tabiine söylüyor bunu. Artık bu kendi sözü. İbn Ömer'in sözü bu. Akşama vardın mı sabahı bekleme. Ve izâ asbahte felâ tentaziril mesâe. Eğer sabahladın mı akşamı bekleme. Akşama vardın mı sabahı bekleme. Sabaha vardın mı akşamı bekleme diyor İbn Ömer radıyallahu anhu. Ve huz min sıhhatike limaradik. Sağlıklı günlerinde hastalanacağın, yani ha, sağlığını hastalanacağın günler için ne yap? Onları koru. Yani hastalıktan koru. Ve min hayatike limevtike. Hayatın boyunca da öleceğin zaman için tedbir al. Nasıl ki hastalanmayalım diye sağlığımıza bakıyoruz, tedbirimizi alıyoruz. Aynen öyle de ahiret hayatı içinde ne yap? Şu dünyayı değerlendir. Dünyaya küfretmek, dünyayı lanetlemek çözüm değildir. Belki de asıl dünya hayatı ahiretimize vesile olacağı için Ahiretimizde cennetimizi kazanacağımız bir mekan olarak düşünmeli, öyle görmeliyiz. Biraz önceki hadisimizi İmam Buhari, aynı zamanda İmam Tirmizi de rivayet ediyor. Yine İbn Ömer'den gelen bir rivayet radıyallahu anhu şöyle dedi: Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma hakku mri'in muslimin lehu şey'un yusi fih yebitu leyleteyni illa ve vasiyetuhu mektubetun indehu muttefakun aleyh. Aleyhissalatü vesselam vasiyet etmeye değer bir şey bulunan Müslümanın vasiyeti yanında yazılı olmadan iki gün geçirmesi doğru değildir. Eğer vasiyet edeceği bir şeyler varsa vasiyet etmelidir. Adam malı var, mülkü var. Ne zaman öleceğini bilmiyor ki bilmiyoruz ne zaman öleceğimizi. Vasiyetimiz olmalı bizim. Kişi malının üçte birini vasiyet edebilir. Kişi malının üçte birini vasiyet edebilir. Malının tamamını hayatındayken bağışlayabilir. Ama öldükten sonra bağışlayamaz. Mesela adam dedi ki ben öldükten sonra benim bütün malım işte falan yere veriyorum, falana veriyorum. İslam bunun üçte birini ayırır, vasiyet ettiği yere verir ama diğer kalanların üçte ikisi mirasçılarındır. Onu ne yapamaz? Onu alamaz. Onu ancak mirasçıları alır. Onun için yapacaksa adam bir hayrı onu dünyadayken yapmalıdır. Gözü görüyorken, eli tutuyorken yapmalıdır. Bu hadisi İmam Müslim, İmam Buhari Müslim rivayet ediyor. İmam Müslim'in rivayetinde şöyledir. Yebitu selâse leyalin, üç gece beklemesi doğru değildir, gecelemesi. İbn Ömer diyor ki radıyallahu anhuma مَا مَرَّتْ عَلَيَّ لَيْلَةٌ مُنْذُ سَمِعْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem قَالَ ذَٰلِكَ اِلَّا وَعِنْدِي وَصِيَّتِي. Ben diyor bu hadisi Peygamber aleyhisselamdan işittiğimden beri, duyduğumdan beri üzerimden bir gün geçmez ki ben o vasiyetim yanımda geçirmiş olmayayım. Yani mutlaka o vasiyetim yanımdadır. Bu hadisi de İmam Müslim vasiyet bölümünde rivayet ediyoruz. Biraz önce de dediğimiz gibi tabi mezheplerde farklılıklar arz etmesiyle beraber kişi malının üçte birini vasiyet eder. Vasiyet neyden sonra olur? Vasiyetin taksimi borçlar ödendikten sonra.
Borçlar ödendikten sonra vasiyet yerine gelir. Ondan sonra miras taksim edilir. Önce öncelikler var. Önce borç. O verilir. Sonra vasiyet. O da yapılır. Geriye ne kaldı? Mirastan ne kadar mal kaldıysa o mal ondan sonra taksim edilir. Mal neye göre taksim edilecek? Allah'ın kitabında yazdığı üzere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bize varit olduğu ve fıkhımıza göre, Hanefi mezhebine göre, Hanefi ise Hanefi, Şafii ise Şafii mezhebine göre mirasını taksim edecek. Yoksa işte İsviçre'den getirilen, şuradan buradan getirilen bir kanunla ne yapılamaz? Taksim edilemez. Yapılan taksim de Allah Celle Celaluhu'nun şeriatına aykırıysa o kabul edilmez. Kişi günahkar olur, vebal altına girer. Adam diyor erkeğe bir, kadına bir diyor. İşine geliyor adamın. Bakıyorsun gidiyor ona göre taksim yapıyor. Öyle yapılsa bile Allah Celle Celaluhu'nun katında mesuldur, sorumludur. Yani sen ne kadar da işte ya kanunlar, hukuk şudur budur, işte sana bir veriyor, ona bir veriyor. Ama Allah sana ne veriyor? Allah sana kaç taksim verdi, kaç pay verdi? Sen o paya göre e, mirasını taksim etmek zorundasın. Zaten şimdi miras var mı yok mu adam bilmiyor zaten. Paylaştırmayı bilmiyor adam zaten. Yani neye göre paylaştırılacak bilmiyor adam. Haksızlık bir tarafa. Mesela adam diyelim ki çocuğu olmuyor, birini kendi kütüğüne geçirmiş. İslam'a göre buna hiç pay yok. Çünkü onun akrabalık bağı yok. Belki şu olabilir, adam vasiyet etmişse ben ölürsem benim malımdan bu adama verilecek. O vasiyeti geçerlidir. Ne olabilir? Malının üçte biri ona verilebilir vasiyet etmişse. Ama miras olarak ona verilemez. Ama hukuk veriyor şimdi. Şimdiki gitseniz mahkemeye, sizin çocuğunuz değil, sizin üzerinize, kütüğünüze geçmiş. Devlet ona pay veriyor. Niye, neye göre veriyor? Devlet de belgeye göre veriyor. Belgeye göre, nüfusa göre bu adam kim? Onun çocuğu sayılıyor. Ama ondan doğma değil. Onunla ne süt bir bağı var, ne de nesep bağı var. İslamiyet neye göre miras taksimini yapıyor? İslamiyet ya nesep bağına göre yapıyor, süt bağıyla bir şey olmuyor. O evlilikle alakalıdır. Nesep bağı olması, kan bağı olması gerekiyor mirastan pay alabilmesi için. Ancak vasiyet ederse üçte birini ne yapabilir? Öbür adam alabilir. Ama adam alırsa bunu, Devlet nasıl olsa, hukuk nasıl olsa bana verdi derse öbür tarafta Allah katında mesul olur, sorumlu olur. Onu da söyledikten sonra öyle geçelim. Demek ki insan henüz ödemeye fırsat bulamadığı oruç, zekat, hac ve adak gibi Allah'a karşı olan borçları var. İkincisi de şahsi borçları, alacağı, satacağı, birine vereceği söz, birinin kendisine bıraktığı emanet gibi kullara ait olan borçlar var. Bunları ödedikten sonra vasiyet yerine gelir. Şimdi cenaze namazı kılınacak. Hiç kimse borcu var mı yok mu, işte borcunu ben üstleniyorum demiyor. Bir tane Allah'ın kulu çıkıp da demesi gerekmez mi? Annemin borcu bana aittir. Babamın borcu bana aittir. Borcu olan varsa, alacağı olan varsa gelsin benden alsın demesi gerekmez mi? Demesi gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi ruh borcuna rehindir diyor aleyhisselatü vesselam. Adam cennete girecekse de borcundan dolayı giremiyor. Bekletilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçlu olan kimsenin cenazesini kılmamıştır. Ebu Katade kalkmış radıyallahu anhu. Ya Resulallah, onun borcunu ben üstleniyorum demiş. Onun üzerine Efendimiz aleyhisselam kalkmış cenaze namazını kılmış. Sadece şu var. Ezberlenmiş bir şey var. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Herkes helal olsun. Hangi hakkını helal ediyor? Kardeşlikten, Müslümanlıktan doğan haklarını mı? Borçtan olan haklarını mı? Hangisini helal ediyor? Şimdi bir defa borçlar böyle normal helal ettim demek de helal olmuyor. Aa, adam işten helal ediyorum kardeşim. Sende alacağım vardı. Bundan sonra helal ediyorum, almıyorum. Ona bir şey diyemem. Ama bunun dışında mutlaka bunu söylenmesi gerekiyor. Yani borçlu alacaklı onları belirtilmesi ya da adamın vefat etmeden önce bunları e, vasiyet etmesi, söylemesi gerekiyordu. O vasiyetle benim şurada, şurada, şurada borçlarım var. Bu borçlarımı ödeyin. Oğlu çocuğu neyse artık onlar da üstlenir. Ondan sonra defnedilir. Bunu yapılması lazım. Bu unutulmuş bir sünnet. Belki unutulmuş önemli bir vazifedir, görevdir. Bu ihmal ediliyor muhterem Müslüman kardeşlerim. Diğer hadis-i şerife geçtik. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Hatta Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hututan fekale hâzâ'l insânu ve hâzâ eceluhu febeyneme huve kezâlik iz câ'el hattul akrabu ravâhul Bukhariyyü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yere bir çizgi çizdi.
O çizgiyi de şöyle bir çizgiyle ayırdı. O çizgiyi aşan bir çizgi koydu Aleyhisselatü Vesselam. Yani şöyle diyelim, iki tane çizgimiz var ya da bir çizgimiz var. Şu, şurayı Aleyhisselatü Vesselam bir çizdiği çizgi dikdörtgen olarak hesap edelim. Bir de şöyle bir uzunlamasına bir çizgi var. Şuradan başlıyor, şurada bitiyor bir çizgi. Ondan sonra devam eden bir çizgi var. Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o çizdiği en yakın çizgiden çizgide onun ne olur? Eceli gelir. Öbür hadis daha açıktır. Hadisi Buhari rivayet ediyor. Yani bir de bakar ki ölüm burada gelmiş ama adamın hedefleri ta şuradadır. Adamların amaçları var, adamların hedefleri var, emelleri, arzuları, istekleri var. Onlar burada. Ama adamın eceli ne oldu? Burada geldi. Bizim daha nice yıllar yaşayacağız. Öyle isteklerimiz, öyle arzularımız, öyle emellerimiz var ki o emellerimiz, arzularımızla daha biz çok yaşayacağız. Ama o istekler, arzular daha ulaşmadan ölüm gelir de adam öbür tarafa gider. İbn Mesud'dan gelen bir rivayet radıyallahu anhu şöyle dedi. Hattan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hattan murabba'an ve hatta hattan fil vasati haricen minhu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dikdörtgen ya da kare şeklinde bir çizgi çizdi. Kutu gibi. Sonra ortasına bir çizgi çizdi ve bir çizgi de dışarıya taştı. وَخَطَّ خُطُوطًا صِغَارًا اِلَى هَذَا الَّذ۪ي فِي الْوَسَطِ مِنْ جَانِبِهِ الَّذ۪ي فِي الْوَسَطِ. O ortada olan çizgiye de yanlarında şöyle çizgiler çizdi. Keşke tahta olsa da Efendimiz Aleyhisselam çizdiği o çizgiyi burada gösterebilsek. Böyle kafanızda canlanması açısından. Çünkü Aleyhisselam yere çizmiştir. Aleyhisselam bunu bu hadisi anlatırken Aleyhisselam yere çizmiştir bunu. Sahabe de o yere çizileni ne yapmıştır? Bize olduğu gibi aktarıyor. Demek ki Aleyhisselam dikdörtgen bir çizgi çizdi. O çizgide şöyle bir çizgi çizdi. Bir çizgiyi de taşırdı Aleyhisselam dışarıya. Ondan sonra yanlamasına çizgiler çizdi Aleyhisselam. Bu taraflı bu taraflı yan taraflarından çizgiler çizdi. Sonra Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hâzel insanu, bu insandır dedi. Şu çizgi, dikdörtgenin içerisindeki çizgi insandır. Ve hâzâ eceluhu muhitun bihi. Şu dikdörtgen de onun ecelidir.
O da onu kuşatmıştır. Çizgi ne? Şu etrafındaki dikdörtgen de onun ecelidir. O da onu ne yapmıştır? Kuşatmıştır. Ev kâle hâta bihi, onu kuşatmıştır. Ve hâzellezî huve hâricun emeluhu. Bu dışarı çıkan çizgi de onun emelidir. İstek arzularıdır, amaçlarıdır. Ve hâzihil hututu sigâru el-a'râdu. Şu yandakiler de sıkıntılardır, belalardır. Fe in ahta'ahu hâzâ neheşehu hâzâ. Bir tanesi değmezse öbürü değer. Yani onun bir hedefi var, istekleri, arzuları var ama onu engelleyecek bazı sıkıntılar var. Allah Celle Celaluhu onları koymuş. Birini taşırsa öbürüne değiyor. Ve in ahta'ahu hâzâ neheşehu hâzâ ravahul Buhari. Birinden kurtulsa, berikinden kurtulsa diğeri mutlaka onu yakalar. Adamın hedefleri, istekleri, arzuları var. Onlara ulaşmak istiyor ama onun yanındaki sıkıntılar ona ne oluyor? Engel oluyor. Eceli ne yapıyor? Eceli geliyor, alıp götürüyor onu. Evet. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sözünden önce bir Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisini söyleyeyim. Bu hadisi şerh eder mahiyette. İnsanoğlunun etrafını doksan dokuz çeşit bela sarmıştır, çevirmiştir. doksan dokuz bela. Bunların hepsinden kurtulsa bile yakasını ihtiyarlığa kaptırır. Hepsinden kurtuldu. En son ihtiyarlık seni yakalar. Gençlikte yapmak istediklerini ihtiyarlıkta yapamaz. Adam ruhu genç olsa bile adamın bedeni yaşlı olduğu için ne yapamıyor? İstediklerini, arzularını yerine getiremiyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Önceki hadisi de İmam Buhari rahimullah rivayet ediyor. Tamam. Tamam. Önce yukarıdaki çocuklar aşağı iniyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir hadisi şöyle dile getiriyor. Dünya bir sona doğru başını alıp gitmekte. Dünya bir sona doğru başını alıp gitmekte. Ahiret ise bize doğru koşmakta. Yani dünya sırtını dönüp koşuyor, gidiyor.
Ahiret de bize doğru geliyor. Hepimize doğru. Yani birine yakın, birine uzak ama kimse ne kadar yakın olduğunu bilmiyor. Yani şu camiden çıktıktan sonra yaşayacağımızı kimse bilmiyor. Ama bizim camiden çıktıktan sonra bizim yapacağımız bir sürü iş var. Kafamızda bir sürü canlandırdığımız iş var. Ama Allah'ın hesabının ne olduğunu bilmiyoruz. Ölüm meleğinin ne zaman bizi yakalayacağını, ne zaman canımızı alacağını bilmiyoruz. Ölüm bize doğru geliyor, ahiret bize doğru koşmakta, dünya da bizden kaçmaktadır. Geriye doğru kaçıyor. Onun için Hasan el-Basri rahimahullah diyor ki, sen zamandan bir parçasın, günden bir parçasın. Her günün eksilmesiyle, zamanın eksilmesiyle senden bir parça gitmektedir. Gidiyor yani. İnsanlar arasında dünyanın da ahiretinin de isteklileri vardır. Bazıları dünyaya talip, bazıları ahirete talip. Siz ahireti istemeye bakın. Hatta hadisin bu rivayetin orijinalinde ebnâ'ud dünya ebnâ'ul ahire ifadesi var. Dünyanın çocukları, ahiretin çocukları. Bunu tercüme ederken isteklileri diye tercüme edildi. Yani dünyaya kul köle çocuk olanlar var, evlat olanlar var. Bir de ahirete istekli olanlar var. Siz ahireti istemeye bakın. Gününü gün etmeyin. Nasılsa bugünü de kurtarırsak eyvallah işte demeyin. Bugün hesap günü değil, iş günüdür. Bugün hesap günü değil, iş günü. Allah sana bugün hesap sormuyor. Ama yarın artık iş yok, yalnız hesap var. Amel edin. Burada amel var, hesap yok. Öbür tarafta hesap var, amel yok bu sefer. Ya Rabbim bırak, dünyaya döneyim. İyi Müslüman olacağım, mümin olacağım, salih olacağım, salihlerden olacağım, salihlere arkadaş olacağım. Yok öyle bir şey. Geçti artık. Adam önüne seriyorsun salih amelleri. Namazdır, ibadettir, huşudur, takvadır. Hele kalsın diyor ya. Şimdilik dünyaya alalım hele, dünyayı kazanalım. Altınımızı, gümüşümüzü, paramızı, pulumuzu toplayalım hele. Sonra onu kılarız. İşte yaşlanınca bir hacca gideriz. Ondan sonra onu biter.
Ondan sonra bir namaz kılarız. Beş vakit namazımızı kılarız işte. Son hayatımızın sonunda işte ne varsa yapalım edelim. Haramı yiyelim. Ondan sonra hakkı hukuku çiğneyelim. Bir gün ibadet de ederiz. Bir gün hacca da gideriz. Adam gençliğinde gitmesi, yapması gereken ibadetleri, her şey gençlikte güzel. Her şey gençlikte güzel. Şimdi birisi bütün gençliğini Allah için vermiş, Allah'a adamış. Öbür adam da hayatının sonunda, son deminde kendisini beş vakit namaza vermiş. Onunla o bir olur mu? Olmaz. Niyetleri Allah bilir. Ya da hayatının sonunda olup olamayacağı, o zaman da bu fırsatı bulup bulamayacağı belli değil. Bulursa yapsın. İnsanın ne zaman öleceği belli değil. Sahabeden birisi bakın geliyor. Bedevi Efendimiz Aleyhisselam yanına geliyor. Ya Resulullah, savaş ortamı, Müslüman olup öyle mi savaşayım? Savaşıp sonra Müslüman olayım. Efendimiz Aleyhisselam önce Müslüman ol, sonra savaş. Müslüman olur, savaşa gider ve şehit olur. Ama Müslüman oldu. Cenneti garanti etti. Efendimiz Aleyhisselam kendisi için az amel yaptı ama çok ecir aldı. Ama hepimizin sonu böyle olacak diyemiyoruz. Böyle bir garantimiz yok. Kim la ilahe illallah derse, son sözü la ilahe illallah olursa cennete girecek. Ama cennetin yüz tane derecesi var. Yüz tane derecesi var. Sahabenin çektiği sıkıntıları sen çekmedin ki onun derecesine gelesin. Onun derecesine gelesin. Belki sevgimizi vesile etsek, Allah Celle Celaluhu, Ya Rabbim biz onları seviyoruz. Bizi onlarla beraber kıl. Bizi peygamberle beraber kıl. Belki amellerimiz ulaşmaz ama sevgimizle ulaşabilirsek, o da halis niyetle sevdiğimizi ifade edersek belki Rabbim onlarla beraber kılsın bizleri inşallah. Büyük alim İbnül Cevzi Rahimullah hayalleri kurmakla alakalı, ileriye dönük istek, arzular, emellerle alakalı iki şey söylüyor. Gerçekten önemli. Sonu gelmeyen ümit ve arzuların peşine düşmek halk için kötü bir şeydir. Yani insanlar için bu kötü bir şeydir. Ama diyor, alimler için öyle değildir. Alimler için bu öyle değildir. Hangi alimler için? İlmiyle amil, ihlaslı alimler için öyle değildir. Yoksa dünyaya kul köle olmuş alim zaten Allah'ın katında alim değildir o.
Zira onların ümit ve arzuları olmasaydı kitaplar yazıp eserler veremezlerdi. Onlar o istekleriyle, o arzularıyla yaptılar. Yani İmam Nevevi Rahimullah'a bakıyorsunuz. kırk üç yaşında Allah-u Alem vefat ediyor. Bıraktığı eserleri şöyle bir hayatına vursanız, günlük doğduğu günden itibaren kitap yazmaya başlamış olması lazım. İmam Suyuti Rahimullah bine yakın eser yazıyor. Bine yakın. Bine yakın eser. Yakın dönemde yaşamış Abdülhay Leknevi var. Allah rahmet eylesin. otuz dokuz kırk yaşında vefat ediyor. yüz on tane eser yazıyor. Ve her bir eserin en az onla çarpın ya da bunu yüzle çarpın, en az o kadar eseri araştırmış olması lazım. Çünkü hepsi araştırma eserleri ve bunlar üzerinde alimlerin emelleri, istekleri, arzuları ahiret olursa onların çabaları da büyük oluyor. Onların çabaları da büyük oluyor. Bakıyorsunuz alimler öyle alimlerin hayatlarına bakıyorlar, yazdıkları eserlere bakıyorlar. Allah Celle Celaluhu onların hayatlarını bereketlendirmiş. Onların zamanlarını bereketlendirmiş. Yoksa bizim şu zamanımıza göre bakın bilgisayar var, internetler var, istediğiniz bilgiye hemen ulaşabiliyorsunuz. Şöyle yüz sene önceki alimlerin yazdıkları, bin sene önceki yazdıkları, alimlerin yazdıkları eserlere bakıyorsunuz. O kadar bilgiyi nasıl topladın? O kadar bilgiyi nasıl yazdın sen, bir araya getirdin? O gün bir alimin hayatını okuyorduk. üç yüz cilt sadece eser yazmış. Şey, tefsir yazmış. üç yüz cilt. Birisi diyor ki ben beş yüz ciltlik bir alimin eserini gördüm diyor. beş yüz ciltlik. beş yüz cilt. Kendisi yazmış. Onu şu ezan sene kadar hemen şurayı da toparlayayım inşallah. Allah Celle Celaluhu alimlerimizden razı olsun. Din için gayret eden, dine hizmet eden bütün alimlerimizden Allah Celle Celaluhu razı olsun hepsinden inşallah. Efendimiz Aleyhisselam şu hadisiyle bitireyim inşallah. Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiği bir hadis. Aleyhisselam diyor bir çubuk dikti. Bunun yanına bir çubuk daha, ikinci bir çubuk dikti. Biraz ilerisine üçüncü bir çubuk dikti. Sonra ashabına dönerek bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz dedi. Onlar her zaman yaptıkları gibi Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Aleyhisselam kendisini merakla dinleyen ashabına meseleyi şöyle anlattı. Bu birinci çubuk dedi insandır dedi.
İkincisi onun ecelidir. Üçüncüsü de istek ve arzularıdır. İnsan kuruntuları peşinde koşup dururken ecel önünü keser ve onu alıp götürür. Bu hadisi de İmam Ahmet bin Hanbel rivayet ediyorlar. Rabbim bizi okuduğumuz ayet ve hadislere gereği gibi iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı.
Hocam bir genç abimiz var. Akciğer kanseri, küçük çocuk var abi, dua ederseniz.
Tamam. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamber Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Rabbim hastalarımıza şifa versin, dertlilerimize deva versin, sıkıntısı olan kardeşlerimize Rabbim sıkıntılarını gidersin. Rabbim ülkemize de birlik beraberlik versin. Bütün İslam ümmetine birlik beraberlik versin. Rabbim sıkıntılarımızı gidersin. Şu ümmeti Muhammed'in sıkıntısını gidersin. Özellikle yanı başımızda Mescid-i Aksa'nın özellikle geçen cuma, cuma namazı eda edemediler. Rabbim inşallah onların da sıkıntılarını gidersin. Rabbim bütün sıkıntılarımızı gidersin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.